Arkadaşlar bugün uçakları patlatacağız. Kırmızı uçak patlayacak, kırmızı uçak patlayacak. Çünkü benim yok. Ama ona şimdi oraya gireceğiz. Ben bombayı atayım da kaçayım. Allah. Oturdu, oturdu. Uçak çökmüş. Allah. Uçak çökmüş abi. Uçak. Arkadaşlar uçak çöküyor. Bizim uçak birine aşağı uçuyor ama. Bugün uçak, bizim uçak mı patlayacak? Evet. Kırmızılarım mı? İnce Lolo ona. Evet mi? Hadi be. Hadi kırmızı uçak gitti. Gitti. Yani gitti. Şimdi onların uçağı yenilendi mi? Arkadaşlar onların uçağı yenilensin. Biz saldıracağız. Bizim uçak ama yıkıp döküp. Arkadaşlar ben oyuna geç girmiştim tabii ki de. Ben geldim. Bomba atmaya. Bomba atmış mı? Hadi görüşürüz. Uçakları çöktü. Bizim uçak çökmüş. Arkadaşlar hadi. İhanet. İhanet edeceğim. Ana buradan çıkış varmış. Ben de eskiden onu kırmızı uçak gidiyor sanki. Ben de uçağı patlatarak gidiyordum ha eskiden. Evet. Git. Şuradan çıkacağız. Aa.
Bomba at. Kaç kaç. Ölüyoruz ya. Uf. Ana merdiven çökmüş. Hiç işime yaramıyor. Kafam çöksün. Kafama çökmek yerine öldük. Arkadaşlar. Elimde kılıç var he. Geleni kılıçlarım. İlk defa bir şey olmuyor he. Oğlum şu an öldü. Hayır. Hayır yolcularımız. Sonra uçağımız yok edecek. Ya ne dalıyorum ben? Ben bir de sizin uçağa ajan gibi bir girerim. Gelirken kırmızı takım. Arkadaşlar roket attılar, roket attılar. Çünkü roketleri tabii ki de 1000 Robux aldım. 1300 milyon. 75. Aa, koyamam. Aha. Hızlı takım bu uçağa bomba attı. Çok mu çekiyor? Ona kim kaçıyor? Değil mi? Ha, patladı. Bacon geldi. Ya kim atıyor bu bombaları? Bomba atanları öldürmesin diyorum. Öldürüyorsa kötü olur. Arkadaşlar şimdi uçağımıza ihanet. İhanet ederek kaçar. Uçağın arkasına atlar. Ve de kırmızıların uçağı çökmüş. Arkadaşlar. Umut kaç ama patlayacak. Ona patlamadı. O uçağımıza ihanet etmiştik, patlamadı. Daha ihanet edeceğiz dedi. Uçaktan fırladık arkadaşlar. Şimdi bu uçak çökecek çünkü uçağın haline bakın. Uçak mı çökecek? Kırmızıların mı? Uçak çökmez ya. Uçak daha sağlam. Ama tabii ki de Oo, adam sanırım kendi oh, uçak çöktü. Arkadaşlar koltuğa bini gidiyoruz. Gittik. Öldük. Öldük. Yine her zamanki uçak. Uçaktan fırladım. Uçaktan aşağı çıkıldık. Ben uçağın çıkışını gördüm mü? Gördüm, iyi oldu. Bilmiyordum. Bir de uçağın çok. Hayır. Arkadaşlar saçımı masmavi yaptım. Saçı. Videonun 7. dakikasına geldik. Oo, bak. Tabii ki de herkes biliyor. Herkes biliyor ya. Bilmeyen küçük. Aynen. Dur sanırım. Evet. Oo, uçağın tepesinde başla yolda da arkadaşlar. Oynayacağız. Ama sonra video bitecek. Ben kaldım. Ne haber? Ne? Atak. Ha, bomba buraya at. Nükleer bomba atıyorlar. Kaçın. Burada kapı varmış. Öğrenen Shadow gölge çok şaşırıyor. Patla. Uf. Tüpü bomba. Buraya gitti mi? Uf. Oh, uçak çöktü. Uçak çöktü. Bomba at. İki tane bomba var. Uçak. Uçakların üstü gitti. Şimdi koşalım. Koş.
Arkadaşlar bazen oturuyoruz. Böyle böyle kalıyoruz. Ben girerim öyle. Ben böyle girerim içerimize. Bombayı atarım kaçarım. Sen de oh, nasıl bomba attıysa uçakları çöktü. 100. ölüşümüz. Ama video bitiyor ya. Şu uçak da gidecek. Bugün blue takımımız. Blue. Birisi nükleer otomatik bilmem. Bomba. Onu. Uç. Uç. Uçak çıktı. Berabere bitti abi. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.